Aslında bunların neye dönüşeceğini bizim bağlanma stillerimiz çok belirliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bağlanma stillerimiz de ilk biz bağlanma objemiz kim? Annemiz genelde.
Evet.
Bebekle anne arasındaki bağa biz bağlanma diyoruz.
Hı hı.
Tabii günümüzde ille de anne olmak zorunda değil. Çocuğun biyolojik, fizyolojik ve duygusal ihtiyaçlarını gideren ilk anda kimse çocuk onunla bağlanıyor.
Hı hı.
Günümüzde artık baba da olabilir, bakıcı da olabilir, anneanne de olabilir, babaanne de olabilir.
Hı hı. Evet.
O yüzden illa anne olmak zorunda değil ama genelde ilk aklımıza gelen kişi tabii ki de anne.
Hı hı.
Çünkü ilk doğum yaptıktan sonra biliyorsunuz çocuğun o ihtiyaçlarını siz gideriyorsunuz.
Evet.
Bir bağ oluşuyor aranızda. Sonra bu bağ eğer çocuğun ihtiyaçlarını giderirseniz güvenli bir bağ oluyor.
Hı hı.
Çünkü bebek diyor ki, aa diyor ağlıyorum ve geliyor bu kadın bana süt veriyor diyor.
Evet.
Yani bunu öğreniyor, ihtiyaçlarımı gideriyor diyor, beni uyutuyor, bana iyi bakıyor. Ama eğer ihmal edilmiş bir bebekse, ihtiyaçları giderilmediyse zamanında güvensiz bir bağ kuruyor. Bu da bizim ilerideki romantik ilişkilerimizi çok belirliyor.
Hımm.